Günün öne çıkanı.
Sanayisizleşme. Kremlin sözcüsü Dmitri Peskov, Rusya'nın enerjisinden uzaklaşmanın Avrupa Birliği için çok içler acısı sonuçlara yol açacağını ve sanayisizleşmenin önümüzdeki yirmi yıla varan süre boyunca devam edeceğini söyledi. Peskov, Rusya bir televizyon kanalına verdiği röportajda Amerikalıların artık Avrupa ülkelerine fahiş fiyatlarla gaz satarak çılgınca para kazandığını ifade etti. Kremlin sözcüsü, Avrupalılar onlara para ödüyor. Böylece ekonomilerini rekabet gücünden yoksun bırakıyorlar. Üretim çöküyor, sanayisizleşme geliyor. Bütün bunların muhtemelen en azından önümüzdeki on yirmi yıl içinde Avrupa kıtası için çok ama çok içler acısı sonuçları olacak dedi. Peskov, Amerikalıların Rus gazından üç hatta dört kat daha yüksek fiyatlara gaz sattığını belirterek Avrupalıların bu parayı Amerikalı tedarikçilere ödedikleri için ekonomilerini daha az rekabetçi hale getirdiğini söyledi. Bu arada Reuters, Amerika'nın şu anda Avrupa Birliği'ne tarihte ilk kez Rusya'dan daha fazla doğal gaz sağladığını, ancak Amerikan gazının Rus tedarikinden on kat daha pahalı olduğunu bildirdi.